Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok kısa bir ara oldu. Diğer direkt part 3'e geçemeyiz ya. Oyuncu dedim tekrardan. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Oyuncu musun?
Kanala abone olmayı unutmayın. Roblox videolar.
Ben de hoş geldim mi?
Sen de hoş geldin. Roblox videolarımız devam ediyor. Protokoller başlıyor.
Devam ediyor derken nasıl devam ediyor?
Ne devam ediyor?
Now what am I supposed to do?
Videolar devam ediyormuş ya.
Ediyor işte. Roblox videolarımızı çekmeye devam ediyoruz.
How unfortunate, Gregory.
Ha tamam, o manada.
You missed your chance. But there is still hope.
Tabii tabii
Ya.
You should be able to escape when the security doors reopen at 6 a.m.
sen ne sandın? Aa, şurada hediye var, gelsene.
Hediye be.
Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself.
Ha.
If there is another way out,
Açmasak mı sanki içinden bir şey çıkacak.
Açtım. Aha, ücretsiz giriş kartı aldım yine bir yere.
I will help you find it. I promise.
Bir şurada kaydedek kanka.
Nerede? Ha iyi, çok iyi. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Abi şiddetle tavsiye ediyorum ya bu map'i. Oynayın oynatın yani. İlerleme kaydedildi. Nereye gidiyorsun?
Oraya git. Ha direkt git oradan. Mı acaba bilmiyorum ki.
Yok.
Gel kanka beni takip et.
Buralar kapalı. Şurada bir yer açıktı kanki sadece.
Aynen. Buradan gideceğiz galiba.
Yo.
Aa.
Turnstiles require a complimentary Pizzaplex entry pass.
Giriş geçidi buldu. Aa, aç.
Sen buldun ya bir tane.
There should be one located near the main entrance.
Açtım. Dikkat et, çok kalabalık orası. Geliyor. Diğer tarafı açamıyor muyuz ya? Bu taraf.
Gümbür gümbür geliyorlar.
Üst kata çıkıyorum.
Çık çık kanka.
Aa, gizle diyor. Ha şuna. Ne oldu lan?
Saklanıyoruz içine.
Şurada.
Bu da gizle.
Aa, saklan saklan saklan.
Saklandım.
Dibimde.
Evet.
Gidiyor. Gidiyor. Çıktım.
Gidiyor gibi de durmuyor.
Çıktım çıktım.
Tamam, nereye git?
Gel.
Gel kanka.
Orada.
Bir şey olmaz.
Çök çök.
Burada aha kapı.
Bir şey yok ama. Ha, şurada bir kapı daha var.
Ha yo yo. Ha şurada bir...
Şu ne? Şu kapı açılmıyor. Gel.
Şurayı açacağız büyük ihtimalle.
Dur. Dur. Aç.
Keşke açmasa mıydık ya? Burada bir şey yok. Ha şurada bir şey var kanki.
Yükseltme makinesi diyor.
Ha.
Perhaps there is a way to hack it back out.
Hackleyeceğiz burayı. Benim şeyimi yedi, pesimi yedi.
Try Glamrock Gifts. They have lots of trinkets, knickknacks, and doodads.
Sana yenisini vereceğim.
Eşya gerektirir diyor. Hack eşyası bulmamız lazım.
Pek eşyası mı?
Şurayı açamıyorum hala.
Bulalım.
Nereden bulacağız? Şura çöp.
Gel kanka yanıma. Gelme, vazgeçtim.
Okuman kuzum, okuman.
Dikkat et.
Neye?
Sağa sola.
Ediyorum.
Tamam.
Ay aşağı düştüm.
Ayağı akşamdan ışıktır.
Şu ne?
Süperstar.
Aa.
Lüngür lüngür koşuyor.
Neredesin sen?
Yukarıdaki fotoğraf çekme şeyin kutusunun içinde.
Buraya geldi. Buraya geliyor.
Foto kutunun içinde.
Aşağı iniyor. Ben şuradan gelirim aslında yanına ya. Geliyorum yukarı kata. <clears throat>
Gel kanka.
Aa, bunlardan fazla var.
Hı.
Buraya geldi geri.
Aa, geliyor yukarı.
Bu beni takip ediyor ya şu an. Gidiyor.
Abi oda buldum.
Kıyafetçi.
Saklandım, saklandım ben de. Ben de şu an.
Alt katta iniyorum kanka. Ben de bir kapalı yer.
Gidiyor gibi.
Aha hediye paketi.
Geliyorum. <clears throat> Yukarıdaki kırmızı kapıdan mı girdin?
Bekleyeyim mi hediye paketini?
Free gift.
Günlük bakım kartı gerekliymiş.
Mr. Hippo fridge magnet? Lame.
I am sorry, Gregory. I am truly sorry.
Neredesin?
Gel.
Ha.
Burayı açtık kanka.
Hediye paketi nerede?
Aldım onu. Ortada bir yerdeydi. Gel beni takip et.
Koş koş karşıya koş. Hackleyelim şurayı. <clears throat> Ulan Steam'de arayıp bulamadığımız co-op oyunları burada oynuyoruz hakikaten ya.
Oh man, now it's some kind of daycare pass?
<laughs>
That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Tamam. Gel şu daycare'a gideceğiz.
Yukarı
Aynen şuradan çıkar kanka yukarı gel.
Ya bu Interstellar'ın müziği mi çalıyor arkada? Ding ding.
Bilmiyorum.
Tabi tabi o. Ding ding. Yıldızlar arasında.
Bak kanka karşıda iki tane yıldız var. Yıldızların arasında gökkuşağı var.
<laughs> Gönderme mi olmuş acaba? Yıldızlar arası.
Tamam.
Aa, tuvalet bura herhalde. Buraya kapan.
Sanmam kanka. Müzik de bana Interstellar'ın müziği gibi gelmedi de hep gerçi kısık.
Bana geldi.
O yüzden
Başı geldi yani. O öyle giriyor ama sonradan değişiyor müzik. O giriş onun girişi.
bilmiyorum, ben de oyunun sesi bir tık kısık.
Şurayı açabiliyor muyuz? Aa, burayı açtım. Aşağı kayalım mı? Aşağı kaymadan önce şuraya gidemiyoruz oralara.
Kanka ben gelemedim. Kapandı kapı.
Açılır bir daha o.
Açıldı kanka. Şimdi bir daha kapandı kanka.
Slide diyor. Kayıyorum.
Dur. Kayda ben bir ıvır zıvıra baktım da.
Aa. Eyvah. Bu şey değil mi? Rapunzel, Rapunzel.
Yo.
Allah.
Güneş. Güneş Bu güneşsel.
Hello? New friend, you're sure up late. Are we having a party?
Oğlum bizi kaçırıyor.
Where are all your friends?
Hmm.
We can finger paint. No, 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 no!
Dağıttık kaç. Dağıttım orayı.
Kanka oyuncağın içine gir.
Jeneratör var burada. Ben kaykaydayım. Nerede o?
New friend, this area is off
Kayıt noktası buldum.
Başımızı belaya sokacak.
You're gonna get us in trouble.
Aa! Ne oldu lan?
Aha bir şey buldum.
No, no! Why would you do that?
Işıklar açık, seni uyardım.
Lights on!
Eyvah. Emre ne yaptın? Çıldırttın karıyı.
<laughs> Oyuncak kafası vardı kanka.
Ne yaptın? Niye aldın? Onun bunun oyuncağıydı demek ki. Yaramaz diyor bak.
Yaramaz çocuk diyor.
Öldürecek bizi.
Ay, ay dede oldu.
Yapma yaptım geldi. Cezalandırılmazsın. Yüce, yüce adalet senin cezanı verecek Emre. <laughs>
I do not know what you did, but the lights are out in the daycare.
El feneri al. El feneri al buradan.
You need to find the emergency backup generators and turn them on.
Dur.
They are in the play.
İstasyonu kaydet burada.
Aha, kaydedelim.
Biraz uzun sürdü kaydetmesi.
Jeneratörleri açacağız kanka.
Şurada bir şey var. Beraber açabiliyoruz mu bunu?
Yok kanka, jeneratörleri toplayacağız önce.
Buraya giremiyor.
Kanka yanımızdaymış. Şimdi el fenerini neyle çalış? Ha, F.
Otomatik açık zaten. Ben bir tane jeneratör görmüştüm şu yukarıda. Nereye? Nasıl çıkıyorum oraya?
Beni yakaladı, nasıl yakaladı bilmiyorum. Tünelin içindeydi.
Bir tanesini açtım. Şşş. Oo, oo, yukarı çok karışık. İkinciyi açtım.
Ben sola gittim de bir göremedim yani.
Abi çok güzel olmuş ya.
Oyuncakların içinde var mı? Ses yok. Aha. Jeneratör sesi.
İki tanesini açabildim. Şu an arıyorum ama bulamıyorum. Arıyorum arıyorum.
Kanka oyuncakların içinde de var.
Tamam. Karman çorman dağıtmışlar.
Sen hiç oyuncakların içinde açtın mı?
Bir tane daha açtım. 3 oldu. Yok, açmadım oyuncakların içinde.
Ben bir tane buldum. Nasıl açıyorsun kanka?
E'ye basıyorsun. E'ye basıyorsun. Aa!
E çıkmadı hiç. Burada bir tane buldum da.
Garip.
Çıkar çıkar. Çıkar çıkar. Çıkar çıkar.
Çıkar telefonu göster.
Çıkar göster.
Telefonu değil mi?
Evet.
Ha iyi tamam. Bir an korktum.
Korkma. Kaydıraktan yukarı doğru çıkıyorum. Abi bir tane daha buldum. 4 oldu. Ulan hepsini ben açtım. Neredesin sen?
Ben oyuncakların içinde oynuyorum kanka. Ay. Oyuncakların içine de giriyor namussuz. Ben şeyi oyalıyorum işte kanka.
Geliyor.
Robot, o canavarı oyalıyorum işte sen rahat rahat aç diye.
Canavar burada.
İşte fazla oyalayamadım. Kaçtı.
Oyuncakların içi dediğin neresi kanki?
Ben de efendim?
Oyuncakların içi dediğin neresiydi?
Şu kaydırak maydırak var ya kocaman oyuncak. Oyuncak işte. Onun içinde öyle.
Ha onu ben açmış olabilirim o yüzden.
Hmm.
4 tanesini buldum, bir tanesini bulamıyorum.
Oho, bir taneyi de bulamıyorsun kanka ya.
Bulamadım, ne yapayım, bulamadım.
Kola makinalarının ortaya buldun.
Buldum. Buldum. Onu da açtım. Tamam gel.
Rule breaker, rule breaker!
Ee,
Yine yakalandık. Tam kapıyı açıyordum.
Banned from the daycare!
Bizi attılar dışarı.
Security alert! Security alert!
Oo, güvenliği çağırıyor. <laughs>
Jump in. We need to get out of here now.
İçine gir, içine gir.
Go upstairs.
Tamam.
Girdim.
And do not worry, they cannot find you while we are together.
Abi
Gel gel.
ne tarafa gittin?
Sola doğru gittim timsahın arkasında.
Ben de sağa doğru gittim kanka.
Abi Freddy bizim arkadaşımızmış bak. Geliyorum arkandan.
Freddy Krueger mı?
Yok, Kruger değil ya. Orada bir şey yok herhalde ya.
Gelme gelme.
Şu yukarı çıkacağız.
Gelme, Mahmut Hoca'ya çıktı ora.
Ha, boşluğa geldiğimiz zaman ayrılacağız Freddy'den. Freddy ile tanışacağız. Freddy.
We are almost out of time.
E'ye bas.
We need to get to a recharge station immediately.
Şarj istasyonuna gitmemiz gerekiyor
Every hour the power
Biri var.
diyor kanki.
is diverted to the recharge stations. When that happens, the lights go out.
Şarjımız biterse
And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you.
arkamızdan geliyor. Şarj istasyonu nerede?
Bilmiyorum ki.
Şurada vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
Ha bulduk.
Abi çok güzel ya. Yani sardı beni.
Ne?
Oyun.
Dört bir yanını mı?
4-1 yanıma. Duvar gibi.
Şimdi ne yapacağız?
Tavşan geliyor.
He, hiçbir şey yapamıyoruz ama.
Yapamayacağım tabii. Çünkü o tavşan.
Sen tavşan yarimi biliyor musun?
Part 3'e geçiyoruz. Neyse. Bunu da burada bitirelim. Part 2 de bitti abi. Part 3'e geçiyoruz. Peş peşe geçiyoruz. Video çok uzun olmasın diye bölüm bölüm kesiyorum böyle. Yani insanlar sıkılmasın böyle. 10 dakika, 15 dakika, maksimum 20 dakikalık bir video olsun. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.